Yağmurlar pembe pembe yağarken içimde kanat kanat kanatlanır heyecan. Gümbür gümbür gürül gürül iyi akşamlar.
Ne?
Mercan, aman Armağan, biraz konuşabilir miyiz?
Ay şey, şimdi olmaz Haydar, banyo yapacağım. Daha sonra olsa olur mu? Hı?
Arma...
Aa, şey, kombiyi açıyorum. Su tam ısınmıyor da. Hı? Telefona bakabilir misin?
Alo, kimsiniz lütfen?
İyi akşamlar. Armağan'la görüşebilir miyim?
Sakıncası yok. Çağırayım. Kim arıyordu acaba lütfen?
Ayhan.
Armağan, seni arıyorlar.
Geldim. Efendim? Ah, sen miydin? İyiyim, ne yapayım? Yok, aşağıdan koştum. Telefonu açan mı? Haydar, üst kat komşum. Hayrola? Sen pek bu saatte aramazdın, bir şey mi oldu?
Tahmin edersin. Şu evlilik konusu için aradım.
Bu konunun kapandığını sanıyordum artık.
Sen öyle sanıyorsun ama benim için henüz kapanmadı. Geleceğini düşünmeden konuşuyorsun Armağan.
Bu konuyu daha ne kadar konuşacağız? Üstüme gelme, evlenmek istemiyorum.
Üstüne gelmek ne demek? Sonuçta evlenmeyecek misin?
Bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Beni çok fazla zorluyorsun. Ben okulu bitireceğim.
Okulu bitirme diyen yok ki. Tam tersine. Eğer evliliğe evet dersen hiçbir sıkıntın kalmayacak. İstersen üstüne master bile yapabilirsin.
Benim bir sıkıntım yok. Ben hayatımdan memnunum.
Neden bu kadar inatçısın Armağan? Evlenmek bu kadar kötü bir şey mi? Lütfen bir kez daha düşün.
Evlilik konusunda neden bu kadar ısrar ediyorsun?
Seni çok sevdiğimden Armağan.
Hiç sanmıyorum abi. Evlenmem için neden bu kadar ısrar ettiğinizi çok iyi biliyorum.
Söyle bakalım nedenmiş?
Sen de Adnan abim de beni taşımaktan yoruldunuz da ondan.
Saçmalama Armağan. Bir çocuk dört senedir seninle evlenmek istiyor. Biliyorsun Bursa'nın en zengin ailesinin oğlu. Eli yüzü düzgün, yaşıtın üstelik. Biz Adnan'la seni düşünerek...
Of, beni ilgilendirmiyor. Tek hedefim okulu bitirmek. Ayrıca sevmediğim biriyle evlenemem abi. Hoş, okul bitmeden aşkından öldüğüm biri bile karşıma evlenme teklifiyle gelse onu terslerim. Hatta ilişkimi keserim. Okul konusunda bu kadar kararlıyım abi. Bilmem bunu size anlatabildim mi?
Peki inatçı keçi. Sen bilirsin.
<laughs> İyi geceler abi. Çocuklarla yengemi öp olur mu? Of.